altı, yedi, sekiz, dokuz. Gir. Uçma lan. Sen kalkma. Kalkarsan baş başa verirsiniz. Buradaymış. İnecek. Aferin lan sana. Hay maşallah. Evet arkadaşlar. Yeni transferimiz havada. İlk oyununu yaptı. Kuşları açtım yere. Dün kendi kendine kalktı. Üçüncü gününde. Bir beş dakika gezdi buralarda. Üç tane oyun yaptı. Sonra güzel taklalı bir şekilde geldi indi. Geldi. Bugün de o yüzden korkmuyorum. Gitmez bir yere. Gelir iner de artık inene kadar da ne yaparsa izleyelim. İnecek. Buraya buraya gel. Yok öyle sağa sola. Gerçi kuşlar biraz şey yapıyor abi. Baksana şuraya hedefe çök gelseler hayvan oraya inecek. Hepsi telin dibinde. Bakalım gidecek mi? Yükselmeye başladı. Ha?
Ya bu kuşta biraz şey sorunu var. Takla yığdırma sorunu var. Arayı açamıyor. Belki de çok yeterince uçmadı. Artık burada uçuyor işte ya. Olacaksa daha iyi. Burada olacak. Bozulacaksa da burada bozulacak. Yapacak bir şey yok. Altı takla. Aferin. Güzel ama seri kanat çalıştırması var. Hadi oğlum gel başarırsın. Gel gel gel. Aferin. Yalnız arkadaşlar gelişine öyle bir taban koyuyor ki. Maşallah var. Evet arkadaşlar. İnecek mi inmeyecek mi? Yorumları hemen alın, alalım aşağı. <laughs> Sonunu zaten göstereceğim bir şekilde. Ya inecek ya gidecek. Gel gel gel. <clears throat> Hadi hadi gel. Aferin. Yoruluyor iyice sanki. Bir yere düşmeden gelip teslim olursa gene buraya iyidir. Gel gel aferin. Aferin. İnecek ya, tamam. <clears throat> İnecek de nereye inecek? Hı, aferin kızıma. Güzel pırıltı oldu. Heyecan dorukta. Yani gitmediğine göre bir şekilde buraya inecek ama. Aferin yavrum, aferin. Güzel pırıltı oldun. Bak gelişine hemen tabanı çevirip yürümeye çalışıyor. O oyunu sevdim. Yani güzel. Ama gidecek mi? Kalacak mı o var. Aferin. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Şşş. Açılın şöyle.
Şşş. Ulan indirdiğim gün bu kadar uğraşmamıştım buna ya. Yanında çünkü kuş uçuyordu. Şu an hayvan tek. Bugün bir daha uğraşacağız o zaman. Yapacak bir şey yok. Gel. Aferin. Gel, gel, gel. İnecek, inecek. Gel oğlum, gel, gel. Uçmayın lan. Kuş gidecek. <laughs> Dün çabuk inmesine aldandık. Aferin lan. Nasıl geldin öyle maşallah sana. Makine gibi. Şşş. Şşş. Gel, gel. Hadi bakayım, ineceksin, ineceksin, gel. Buraya gel lan, buraya lan. Lan yaboz gitti orada patlattı kuşu. Gel, gel, gel. Hadi oğlum. Koskoca tarla yaptım senin için bak burada. İnersin sen hadi. Aferin lan. İlk defa taban taklası yapmadı. Hadi in lan. İnecek. Turlama, turlama. Gel, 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 gel. Evet, zorluyor arkadaşlar şu an. Oğlum ne yapıyorsun?
Haydi oğlum. Dayı bir bağırma lan dayı. Ben kuş indirmeye çalışıyorum. O yol açmaya çalışıyor ya. Tırcı geldi de yan tarafa. Şşş. Hadi, hadi yavrum. Kuş da artık iyice ürkecek bundan. İnceye varsa da inmeyecek bak ya. Gel, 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 gel. Gel. Oğlum gel işte oradan, daha niye gidiyorsun oralara dolanıyorsun? Gel, gel. Hadi, hadi gel. Gel, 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 gel. Haydi, haydi. İn artık şuraya oğlum. Yoruldu. Bak ya, binaların arasından gidiyor ya. Gel, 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 gel. Aferin. Oradan çok güzel yer yaptı kendine de. Hadi yavrum. Kuşumuz da hala istikrarlı bir şekilde uçuyor, oynuyor, geliyor, gidiyor. dört takla, üç takla, beş takla, altı takla karıştırıyor ortaya. Hadi. Abi maşallah iyi de çalışıyor ha. Bir inseydi hayırlısıyla. <laughs> Ha? Lan sen niye uçtun geri zekalı ya?
En az bir yirmi dakikada onunla uçar. Arkadaşlar ben şu karşıya geçiyorum. İnişini yakalamaya çalışacağım artık en son. İyi, en azından bak yanında kuş olunca ayrılmıyor buradan. Daha bu sefer yapar illaki de video çok uzun oldu. Yakalayabildiklerimi yakalarım. İnişi zaten bol taklalı. Bir de inişini yakalarsam videoya eklerim. Ulan arkadaş eke inmedi ki bu insin ya. Hayvan bir saat bir saati devirdi. Ama eke uçtu uçalı buradan hiçbir yere ayrılmıyor. Onun peşinde böyle deli gibi dolanıyor. İnmedi şu salak ya. Kanatları tam değil, nefes yok. Hala uçuyor ya. Allah Allah. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Oğlum tutma daha, gel aşağı daha. Gel yeter daha, yoruldun da. Aferin gel. Şu salak inseydi, şu geri zekalı. Nefes yok, bir şey yok. Sen ne uçuyorsun, ne dolanıyorsun salak gibi. Allah Allah ya. Hayvan da bunaldı. Gelsin insin yeter, yazıktır ya. Kaç tane oyun yaptı. Gel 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 gel. Salak oğlu salak. Kalktı peşine. İnecek hayvanı da gezdiriyor deli gibi. Gel gel. Aferin gel gel gel. Gel tamam, in oraya in. Lanet olsun ya. Dün çok güzel geldi buraya indi. Bugün de artık darlandı gitti oraya indi arkadaşlar. Olsun. Çok şükür ya. Gideyim alayım onu. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.